Evet arkadaşlar, şimdi makineye başlayacağım birazdan. Buradan dediğim gibi programı seçiyorum. Program 2'yi seçtim. Üzerine çıkıyoruz. Çıktıktan sonra dizlerimizi hafif bir şekilde büküyoruz makinenin üzerinde. Çünkü dik tutarsanız direkt bel ve sırt bölgenize zarar verebilir. Buradan başlıyoruz. Yapmanız gereken ilk etapta bu. 10 dakika boyunca. İstersen gel biraz yaklaş, bacaklardaki titreşimleri de göster. Şöyle yandan da şöyle biraz çekebilirsin istersen. Şöyle yanda gözüksün. Bakın bacaklardaki titreşimler bu şekilde. Şu an 20'de hızı ve belirli bir süre sonra bu hızını arttırıyor. Ondan sonra hızını yavaşlatıyor. Yani makinenin olayı bu. Şimdi bu normal hani lenf attırmak için olan bir şey. Ama değişik hareketler yapabilirsiniz üzerinde. Mesela parmak uçlarınızı durduğunuz zaman makinede o zaman direkt şu arkadaki şeylere etkiliyor. Arkadaki baldırları etkiliyor mesela. Bir de şuralarda mesela kas, direkt bu kas kitlesine gidiyor. Hafif biraz dik durup topuklarınızı koyarsanız bu sefer üst bacaklara mesela etki ediyor makine. Bazen biz şöyle yapıyoruz mesela, şu şekilde oturuyoruz. O zaman popo kısmına ve üst bacaklara çok fazla etki ediyor. Ama bunlar kas yapıcı hareketler. Biz lenfatik sistemimizi harekete geçirmek istiyorsak bacaklarımızın güzelce titreşim olsun diye sadece bu harekette duruyoruz. Bakın şu an makine mesela kendiliğinden 2 dakika sonra 40'a yükseltti, hızını arttırdı. Şu an bakın ben konuşmakta zorluk çekiyorum. Çünkü kan dolaşımım hızlandığı için bayağı da bir terlemeye başladım yani. İstersen yüzümü de göster. <laughs> 2 dakika içinde yani kan dolaşımını hızlandırıp nabzımızı bayağı bir yükseltebiliyor ve şu an üst bacaklarımın şuralarında hakikaten o şeyleri hissedebiliyorum. Bakın daha sadece 2 dakika oldu ve 2 dakikada bir hayli kan dolaşımımızı yükseltti. Ama kapatabilirsin.